Evet, bugün pratik tiramisu yapıyoruz. Malzemelerimiz labne, krema, pudra şekeri, birazcık kedi dilim var ve espresso. Bu kadar. Şimdi önce kremayı çırpacağım. Sonra labne ve pudra şekerini ekleyeceğim. Şimdi labnemizi ekliyoruz. Ama birazcık labne ve pudra şekeriyle lezzeti yakalayacağımızı düşünüyorum. üç kaşık da pudra şekeri gelecek. Şimdi espressomuzu iki shot yaptım ben. Yetmezse yine ilave edeceğim. Hazırladık. Kedi dillerimi şu şekilde ıslatacağım. İyice içine çektiğinden emin oluyorum. Sonra önce bunu tabanına yerleştireceğim. Önce birazcık krema koyalım. Tabanıma birazcık krema. Ve kavanozuma böyle yerleştireceğim. Krema, kedi dili, krema. Şimdi tekrar kedi dili ve kremayla bitireceğim. Servis anında da üzerlerine kakao serpeceğim. Son olarak da kakao ilavesiyle tatlarımızı bitiriyoruz efendim. Aslında bunu <clears throat> yiyeceğiniz zaman yapmak daha mantıklı ama ben şimdi video için <laughs> yapıyorum. Çünkü kakao ıslanıyor, bir değişik oluyor. Tadı değişmiyor da görüntü olarak farklı olabiliyor. Ve tiramisularımız hazır.